Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Mafia 2 Jimmy'nin Kan Davası oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4. bölüm oldu. Bölümleri karıştırmaya başladım artık, daha ne yapalım. Ben bunu zaten 2 günde falan şey yaptım. Sesi çok oyunun galiba. O yani 2 günde 4 video çektim.
Nice. Shit, I'm good.
Yok ya 3 günde herhalde. Neyse işte günleri karıştırmaya başladım. Şu iki videoyu aynı gün attığım gün, ondan önceki 2 gün öncesinde falan çektim.
Damn, this thing's fast.
Kafam iyice karıştı şu an benim. Neyse. Devam edelim. Gecenin ikisinde oynuyorum şu an oyunu. Komşular kızmasın diye bağırmayacağım tabii ki.
This thing's a fucking rocket.
Oy, dümdüz mü gideceğiz? Oy tamam tamam, çek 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 çek. Üf üf.
I could do... Whoa, this...
Planladığım olmadı da. Suçlu oldum çünkü kurban olmak istemedim.
Damn, I'm good.
I didn't do anything to you. Save us!
Bingo. Say goodnight, fucko.
Ben bir şey yapmadım polis abi. Lan. Polisin derdine bak. Polis gibi derdim olsa keşke.
Whoa.
Orada kaza olmuş. Millet birbirini öldürüyor. Dur hele bir şey yapacağım. Bir şey deneyeceğim dur.
Yeah, that's the way.
Buradan tam hızla gideceğim. Bütün hızımla. Kaç basacak araba? Ucundan. Çekil önümden. Çekil, çarpmayayım. Aman aman. Şarkı kötü, dur.
Yeah, nice.
Güzel bir şarkı açalım. I smoke a bunk. İntikam. Ever never you can.
This thing's a fucking rocket.
Aha. You intikam.
Damn, this thing's fast. Oh, yeah.
Ananı sikeyim ya. Ne güzel uçtuk ya. Şu arabayı tamir et direkt, dur.
Come on, baby, let's see what you got.
Telif yemek. Aman ha.
Nice to see you.
Nice to see you. Tabii be, gördüğüne sevineceksin. Sana para kazandırıyoruz, para.
How can I help you? Bring it by any time.
197 dolara adam hıcır gibi yaptı ha. Cillop gibi arabamız oldu.
Öyle hurda arabayı Türkiye'de bir kaportacıya götür, adam hurda der ya direkt. Arabanın anası sikilmiş oluyor adam. İyi yani, küfür etmediğine şükür yani. Ne yapacağız?
Damn, this thing's fast.
Görev nerede? Şu bizim kiralık oturduğumuz ev vardı, orası. Zaten 13 yıllık oyunu oynamayan varsa zaten spoiler'ın alasını yedi. Yesin de zaten 13 yıldır bu oyunu oynamıyorsa yani. Adam o spoiler'ı hak ediyor. Hak ediyordur yani 10-13 yıldır bir oyun oynamadıysan. Gravina şehirdeki iki tankeriyle kaçak benzin işi yapıyor. Onun için her bir tanker binlerce dolar demek. Kamyonların sebepsiz yere yok olması onun için büyük bir utanç demek. Benzin oldukça yanıcıdır. Aynı zamanda tankerleri yok et. Binlerce dolar demekmiş. Tamam. Kaçmana izin vermeyeceğim. Gel buraya. Kaçma, gel. Işığı yanıyordu arabanın. Nereye gidiyorsun? Ha, sağa döndü. Kapısını kapatak, dur. Ananı bacını sikerim senin. Bu çocuğu. Benim araba inşallah patlamaz. O hasardan sonra. Tekerleği patlamış lan. Aman 3 tekerlek var. Yeter o. Adam olana çok bile. Çekil araba. Çok erken sıktım şeye.
Sometimes I even impress myself.
Yok, diğer tekeri patlamamış, iyi. 3 tane tekeri var. Adam olana çok bile.
Yeah, nice.
Kaçmanıza izin vermeyeceğim. Anana.
Beautiful. Oh.
Bende bir şey yok polis. Ne yapacağız? Yine mi patlatacağız tır? Ne değişik ya. Tekere patlak arabanın. Biz bunu tırı nasıl patlatacağız? Arkadaş.
Kusura bakma. Gelmişken şunu da soyalım.
You, looking for something?
Arabanın bir masrafını sen ödeyeceksin. Yapacak bir şey yok. Senden benden çık. Senden ondan bundan çıkacak onun parası. Tamir parası. İki tır daha patlatacağız. Orada iki tane bir şey var. Lan benzin bitmek üzere. Aman. Aman diyeyim. Yarı yolda kalırsak ayva yeriz biz. Naneyi de yeriz, ayvayı da yeriz.
Damn, this thing's fast.
Polis bir sen eksiktin.
Copy that. Some idiot just drove into us.
Binin ikiniz de.
We're bringing him in.
Tamam, yakalarsan çekil git polis. Çekil. Verecek param yok sana. Benzinciden 56 dolar aldım, sana 200-300 dolar veremem. Vermem de zaten.
Yeah, that's the way.
Bak polis, çekil git. Uğraşma.
Shit, I'm good. I could do this all day.
Drift atıyor arabanın tekeri patladı diye. Gelmişken şu benzinci şeyi de soyak, silahçıyı.
Steady.
Arabanın masrafı senden çıkacak, kusura bakma. Yok ya, şimdi kaçar gider bunlar. Gerek yok. Silah sesini duyunca kaçacaklar şimdi illaki.
Feel.
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Gel buraya, gel buraya. 46 dolar.
Dispatch, we are in pursuit of a suspect.
Aman bak.
10-4.
İndiremedim, ne oldu? Göt göt gibi kaldın öyle. Kaç. Kaç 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 kaç. Yakın mı? Çok da yakın değilmiş aman. Polis arabası da geliyor ya. Bak inadıma yapar gibi. Kıl payı yırttın ha silahçı. Biraz sonra geleceğim ananı sikmeye. Şu görev bitsin, senden alacağım o parayı ben.
Sometimes I even impress myself.
Verdikleri para zaten 50 dolar, 70 dolar. Silahçıyı soyuyorum 400 dolar. Bu arabanın masrafı ondan çıkacak.
Yeah.
Nasıl kaza yaptıysak artık. Uçtu araba, uçtu.
Sometimes I even impress myself.
İn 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 in. Şu arabayı da tamir ettik.
All units, code green.
Benzinini de dolduralım. Elimizdeymişken. Gecenin körü olduğu için tabii ki kamera açık değil bugün de. Bunu demeyi unuttum. Ve şu an bu ana kadar geleniniz varsa videoyu izleyenler
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
yorum atıp beğeni atıp abone olmak isterseniz de abone olun.
This guy's a maniac.
Zorlamam.
We gotta take him down.
Videolarımı beğendiyseniz bir iki yorum atın ya da like atın. Destekleyin yani böylelikle. Polis bak yürü git. Oğlum bak git. Ben de burayı soyarım hadi.
Hey, watch where you go.
Take your gun and leave, please. I surrender.
8, 9, 6, 5, 9. I come to you send from. 'Cause I'm done happy God is my goal. Ha gitmişken orada şey var. Dur. Arabayı tamir ettireceğim yer var. Benzinciye de gidelim oradaki benzinciye. Şu benzinle tırlarla çalıp benzinciye götürsek şöyle 300-400 dolar verse ne güzel olur aslında var ya. Aslında böyle bir şey getirilebilirmiş bu oyuna.
Yeah, that's
Aslında Mafia 2'nin online olacak bunun. GTA 5 gibi yani soygun yapacağını, hırsızlık yapacağını. Bunda silinen şeyler de varmış. Neydi? Bıçak kullanma falan varmış bu oyunda, silmişler. Ya silinmemiş olsa mesela gizlice gidip ben şu adamı arkasından bıçaklamak istiyorum şu şişkoyu.
All units, code green, back to the station. Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Ver lan silahı. Ver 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 ver. Bak ver.
All units, code green, back to the station.
Kaç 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 kaç. Giderken de şu benzinciye gidelim. Su gibi benzin içiyor bu arabada. Tabii. Motorunu geliştirince arabanın. Geri soyacağım zaten. Doldur sen benzini. 6 dolar. 2 dolara full yiyordu bunlar.
Hey, nice day, huh?
Fill her up, pal.
Size de mi zam vurdu?
Sure thing, pal.
Enflasyon size mi vurdu? Neydi bunun adı? Trago. Acaba böyle Trago diye benzin şirketi var mı acaba?
Sorry about the prices, but gas keeps going up. It's tough times all You know?
Fulle baboş. Birazdan kafana mermi yiyeceksin.
Everything.
Thanks.
Come back anytime.
Dur şimdi yanına gideceğim ben. Gir sen gir. O parayı alacağım senden, gir. Senden benden çıkmayacaksa kimden çıkacak bu para?
Hey, hey, hey! Put that over. Get the hell out of here.
40 dolar. Yani adamlar dünyanın masrafını harcıyorlar burada. Bir günde yani en az 200-300 tane araba gelir yani buraya. 300 araba gelirse, 300 arabadan da 6 dolardan verse, 3 dolardan verse, yani 300 araba gelmiş olsa örnek veriyorum. 3 dolardan verse 900 dolar. Dünyanın parasını kırması gerekiyor benzinci. Sus şişko adam.
What's going on? So, something I can do. Thanks a lot.
Nereye? Şunun adı ne? Tamam. Şunu da hırsızlığı yapalım. O patlama olmasa bu araba gitmezdi. Haşat olmazdı da. Yolda soyabileceğim kim var? Ya şunu soyamayız onu. Yok soyulmaz o. Patron gibi bir şey orası. Mafyanın göbek haritası orası.
Yeah, nice.
Bak araba nasıl gelişti. Aha polis spawn oldu lan. Önüme polis spawn oldu gördünüz. Oyun baklı maklı oldu. Baklı oldu. Türkçe yükleyince.
Come on, baby, let's see what you got.
Klasik. Mafia Definitive Edition'da mesela şeydi. Oyunun son bölümünde iki tane para verdi bana. Bir vereceğine iki verdi. Aynı paranın iki katını verdi. Tipin biri benden Showered Hearse sordu. Kullanılmış olması umurunda değilmiş. En iyisi fazla soru sormamak. Kilise yakınlarında hearse bulabilirsin. Ha, adam öldürmüşler büyük ihtimal. Cenaze arabasına katıp ormanda gömecekler. Yani fazla soru sormamak gerekiyorsa bu yani cevap. Bir adam niye ister ki cenaze arabasını durduk yere?
I could do this all day.
Shoe shine, shoe shine. Fazla para bak dur. Ölen ölmüştür. Biz paramıza bakalım. Ver paramızı. İstediğini yap sonra. Oo. Ebesinin nikahına gidiyoruz şu anda.
Sen kiliseye girer miydin ya? Çete lideri. Kapat şunu kapat. Telif yiyeceğiz şimdi. Hızlı arabadan yavaş arabaya geçince çok fark ettiriyor. Görev icabı olsa da yani böyle hiç süresim gelmiyor. Baksana dandik araba. Ferrari'den inip eşeğe bindik şu anda. Ferrari'den inip eşeğe binmekle eşdeğeri bu. Baksana arabaya. Çekil polis. Çekil git. Çok uzak gideceğimiz yer. Yolu kısaltacağım ben. Şuradan inerim. Oy oy. Bismillah. Ne kadar yavaş bir arabasın. Vallahi kendimi parçalayacağım. Az kaldı.
Nice. Damn, this is Excuse me.
Kurunun yanında yaş dayandı maalesef.
Hey, watch where you're going.
İyi bir çete lideri daha öldü. Çete üyesi. Az kaldı. Bu tünelden sonra zaten vardık sayılır.
Yeah, nice. Come on, baby, let's see what you got.
Çekil. Çekil çekil çekil. Toplama parası alalım hadi.
Whoa!
Çekil. Çekil diyorum sana. Çekil hayvan evladı çekil. Zaten vaden dolmuş. Öyle git. Şu çete liderini öldüremedik üyesini. Biraz da uykuluyum ya, ondan sesim az geliyor. Kaçtı bak bak bak. Paramızı ver, paramızı ver.
Ha dur, silahçıyı soyak. O kadar geldik.
Afternoon, sir. Don't be a... Leave now.
10.000 dolarımız, 10.000 dolar paramız var bak polis. Benimle uğraşma. Şuraya gidelim bak güzel ha. Araba hırsızlığı daha çok kazandırıyor. Normal görevden arabayı da arabanın anasını sikti.
Shit, I'm good.
Yavaş arabadan da hızlı arabaya geçince kontrol etmesini zorlanıyorum kontrol etmekte.
Sometimes I even impress myself.
Oh. Sen de geber. <laughs> İşte para kazanma için güzel bir fırsat. Gaye 353 military truck çalmak ve garaja getirmek, orduyu soymak biraz riskli gibi gelebilir. Kamuoyu koruyan askerlere dikkat et. Bu adam da ne değişik değişik arabalar istiyor. Terörist midir nedir? Soyarız ya. Trump'ı bile soyarız biz. Öyle delikanlı bir adamız Jimmy.
Steady.
Çekilsene be. Çekil. Şuraya gidelim de soyalım.
Yeah, nice.
Şş, askeri öldürmem gerekecek. Kusura bakma asker. Lan nasıl gördün? Sessizce öldürdüm gözünün önünde, sen bana silah sıkıyorsun. Sinir. 20 dakika mı olmuş? Aynen.
Yeah.
In pursuit of a hit-and-run driver.
Senin ananı bacını sikeyim ya.
10-4.
Senin de bak. Sövmeyeyim sövmeyeyim diyorum. Arabayı sikiyorlar.
Damn, this thing's fast. I could do this all day.
Gel seni de soyalım da bir.
You, looking for something?
Askerlere sıkacağız önce.
Nice one.
I get out of here.
Use extreme caution. Use of automatic weapons is on. Dispatch, we are in pursuit of a suspect.
Benim araba var, yoksa patlatırdım onu da. Ha iyi, yakın yakın yermiş. Devlete zarar vermeyin bak. Devletin arabası bu. Kendi arabanıza zarar veriyorsunuz polis. Sakın öldürme beni polis. Gidin birbirinizi vurun. Arkamdan vuracak şimdi bana. Gidemem ki ben. Böyle gidemem. Beni yana alırsa var ya direkt ölürüm ben. Yapacak bir şey yok polis. Şimdi kaderine küseceksin böylelikle. Bak bak delik deşik etti ha arkayı, gördünüz mü? İnatçı. Yemin ediyorum inatçı ha bu polis. Ordu malına, devlet malına zarar veriyorsun bak polis. Adaletin önünde zor hesap verirsin. Yüce adalet senin cezanı verecek polis.
Out of my way.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Ben bir şey yapmadım bak. Adamlar birbirini öldürdü. Şahitsiniz değil mi bak siz de? Kafanıza sıkarım, ben bir şey yapmadım.
İyi, iki kadın da hayattan göçüp gitti. İki adam da hayattan göçtü gitti. Oo.
This guy's a maniac. We gotta take him down.
Kudur kudur. Kudur polis.
I could do this all day.
Beni yakalayacaksın da sen.